Aa, örümcek adam mı gelmiş? Örümcek adam merhaba. Örümcek sen miydin? Aa, Demir'miş. Örümcek adam gel. Aa, Hulk'u da mı taktın sen?
Evet.
Aa, Hulk adam da olmuş ya Demir. Arkadaşlar bakar mısınız? <laughs> Demir, Hulk mu oldun sen? Başka ne masken var?
Bu.
Batman.
Evet.
Batman'i de tak bakalım. Demir, Batman mi oldun sen?
Evet.
Evet. Şimdi hangisini takmak istiyorsun?
Bitti.
Takmayacak mısın?
Bu.
Onu mu takacaksın? Hadi tak onu. Örümcek adam maskesini taktı arkadaşlar tekrardan Demir. <laughs> Demir, örümcek adam mı oldun sen?
Evet.
Hadi bakalım arabalarını sürmeye başlayalım mı? Aa, oo, arabalar çarpışıyor Demir. Bütün arabaları Demir yarış yaptırıyor. Atıyor şu an. Evet, bütün arabalar geliyor arkadaşlar. Örümcek adam arabaları atıyor, çarpıştırıyor. Örümcek adam, bütün arabalar çarpıştı Demir. Hemen bir ambulans gelsin mi? Hemen bir ambulansı çağırdık. Ambulans geldi Demir. Arabalar, örümcek adam. Arabalar çarpıştı, bak ambulans geldi biliyor musun? Şimdi bir tane de jandarma da gelecek. Aa, jandarma da geldi arkadaşlar. Aa, örümcek adam arabaları kaza yaptırdığı için ambulansla jandarma geldi. Ambulansla jandarma geldi arkadaşlar. Bakar mısınız? Demir, ambulans arabasını elleme. Arabaları, yaralıları çıkartacak o. Arkadaşlar, arabalar kaza yaptığı için jandarmayla ambulans arabası geldi, gördünüz mü? Bütün arabalar kaza yaptı. Demir, baksana. Bütün arabalar kaza yaptı Demir. Ne yapacağız şimdi? Yaralıları arabaya, ambulansa koyalım mı yaralı insanları? Koyalım hemen. Hemen yaralıları bu ambulansın arkasına koyalım.
32-43 sağa çekilin.
Aa, jandarma helikopteri de gelmiş.
Sayın sürücüler, lütfen emniyet şeridini boş bırakınız.
Hastaneye yetiştiriyorlar Demir. Aa, ambulansın içinde yaralılar geliyor. Bakalım arabalarda başka yaralı olanlar var mı? Aa, onu da helikoptere bindirelim. Getir getir, helikoptere de bir kişiyi bindirelim. Helikoptere de bindirdik bir kişiyi. Jandarma arabası da bak kaza yapan suçluları alıp götürüyor. Bu jandarma uçağına da biz yaralıları koyduk değil mi Demir? Hastaneye götürmesi için uçakla. Ambulans bak boşalttı geliyor Demir yaralıları. Demir. Arkadaşlar örümcek adam her şeyi kurtardı. Ambulansı çağırdı, jandarmayı çağırdı, jandarma helikopterini de çağırdı. Bütün yaralıları örümcek adam kurtardı. Değil mi örümcek adam?
Evet.
Evet. Ambulansımız bak hastaneye bırakıp geldi. Ah, ambulansla dozer çarpıştı. Jandarma arabamız durdu. Suçluları alıp götürdü. Tekrar geldi. Jandarma arabası kaza yapanları ayırdı arkadaşlar. Bakın. Bu da jandarma helikopteri de ayırdı. Tabii ambulans da yaralıları aldı götürdü hastaneye. Gördüğünüz gibi herkes normal bir şekilde devam ediyor. Bak normal bir şekilde gidiyorlar herkes. Kurtardık herkesi değil mi Demir? Ambulans arabası hala dolaşıyor.
Lütfen emniyet şeridini boş bırakınız. Ambulans hayat kurtarır. Lütfen ambulansa yol verin.